Arkadaşlar merhaba, ben Tarihocan İskender Yavuz. Bugün sizlerle 24 günde TYT AYT Tarih Kamp kitabımızın 22. günüyle karşınızdayım. Hiç durmadan 22. gün birinci derse geçelim. Evet arkadaşlar, 22. gün İkinci Dünya Savaşı sonrası Türkiye ve dünya konusuyla karşınızdayım. Hiç durmadan dersimize başlayalım. İkinci Dünya Savaşı ve Türkiye dönemin Cumhurbaşkanı İsmet İnönü, Başbakanı Refik Saydam, Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak'tır. Türkiye'yi savaşa dahil etmek için Adana görüşmesi, Kahire görüşmesi ve Kahire konferansları düzenlenmiştir. İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye'ye etkileri nelerdir? Türkiye savaş yıllarında ekonomik büyüme yerine mal darlığını hafifletmek, fiyat artışlarını engellemek, kara borsayla mücadele etmek ve sosyal adaleti sağlamak gibi politikalar üretmiş. Bu amaçla Milli Korunma Kanunu çıkartılıyor. Bu kanun ile üretim, tüketim, dağıtım devlet kontrolüne alınıyor. Bu kanunla neler oluyor? Ekmek karneye bağlandı. Nar sistemi, Osmanlı'da uygulanan tek fiyatta ürün satımı yeniden kuruldu. Petrol ofisi, et balık kurumları kuruldu. Ticaret ofisi, İAŞ müsteşarlığı temel tüketim mallarını karneyle dağıtmaya başladılar ve denetlediler. Varlık vergisi çıkartıldı. Toprak mahsulleri vergisi çıkartıldı. Alınan diğer tedbirler. Genel seferberlik ilan edildi. Çok parti hayata geçiş ertelendi. Çakmak hattı Almanya'ya karşı batıda kuruldu. Edirne ve İstanbul karartma uygulandı. Müzelerdeki eserler yani kutsal emanetler İç Anadolu'ya taşındı. İstanbul'da otomobil yasaklandı diyoruz. Devam ediyoruz. Kim var? Burada dönemin başbakanı kim? Refik Saydam'ı görüyorsunuz. Devam ediyoruz hocam. Bu dönemle ilgili bir soru gelmiş mi? Gelmiş. Hemen çözüp pekiştiriyorsun. Soğuk Savaş dönemi. İkinci Dünya Savaşı sonrası ABD ve Sovyet Rusya arasında ortaya çıkan gerginlik dönemine Soğuk Savaş ismi verilmiştir. Tamam mı arkadaşlar? Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu Soğuk Savaş döneminde Kore ve Vietnam Savaşları, Berlin sorunu, bir de 1956-59 yılları arasında Orta Doğu'daki U-2 casus uçağı olayı, Küba krizi gibi olaylar Soğuk Savaş'ın doruğunu oluşturmuştur. Tamam mı? Sonra Doğu Avrupa Sovyet Rusya Sonra Doğu Avrupa'da Sovyet Rusya üstünlüğü. Almanya yenince Sovyet Rusya kendini güvenceye almak için Doğu Avrupa'yı yani Polonya'yı, Çekoslovakya'yı, Macaristan'ı, Romanya ve Bulgaristan'ı işgal etti. Buralarda sosyalist rejimler kurulmasını sağladı. Böylece bu ülkelerde Sovyet Rusya kendi düzenini kurmuş oldu. Sovyet Rusya'nın kurmuş olduğu bu sosyalist ülkelere Churchill'in deyimiyle demir perde Denilmiştir. Almanya'nın ikiye bölünmesi arkadaşlar Potsdam Konferansı sonrasında ABD, Fransa, İngiltere, Sovyet Rusya arasında 4 ayrı işgal bölgesine ayrılmış. Aynı şekilde Berlin şehri 4 ayrı işgal bölgesine ayrılmış. Ancak Sovyet Rusya'nın Berlin'e tek başına egemen olmak istemiştir. Batılıların Berlin'den çıkması istenince Berlin Buhranı adı verilen bu olay ortaya çıkmıştır. Batılı devletler en azından Almanya'nın batısında bütünlüğü sağlamak için Batılılar Mayıs 1949'da Federal Almanya Cumhuriyeti'ni kurdular. 1949'da Demokratik Almanya Cumhuriyeti'ni kurdular ve görüyorsunuz o meşhur Berlin Duvarı, tarihteki Berlin Duvarı'nı görüyorsunuz. Sovyet bloğu dışındaki komünist rejimler hangileridir hocam? Komünist rejim 1. Çin komünizmle yönetildi. Arnavutluk, Yugoslavya, Küba bunlar komünist rejimlerdir. Rusya'da dahil bunlara. Küba'ya bakalım arkadaşlar. Küba'da 1959'da ABD destekli Batista hükümeti devriliyor. Kim? Fidel Castro ve Ernesto Che Guevara, resimde gördüğünüz kişi ekibi darbeyle devirdi. Sosyalist bir rejim kuruldu. Tamam mı arkadaşlar? Oralarda Che Guevara ve Fidel Castro da bu kendisi bu resimde gördüğünüz. Küba'ya ne yapıyorlar? Sosyalist rejimi getiriyorlar. Doğu blokunun kurulması yani Varşova Paktı arkadaşlar. Hemen bakalım. Truman ve Marshall Planı'na tepki olarak Cominform kuruldu. Tamam mı? Comecon karşılıklı ekonomik yardımlaşma konseyi merkezi Moskova'da. Bu örgüt sosyalist ülkelere ekonomik ilişki ve danışmayı arttırmak için kurulmuştur. NATO ne yapıyorsa aynısını Varşova Paktı da yapıyor. Varşova Paktı zaten Doğu blokunun diğer adı. Varşova Paktı Sovyet Rusya'nın öncülüğünde Arnavutluk, Romanya, Demokratik Almanya, Bulgaristan, Polonya, Çekoslovakya, Macaristan arasında kuruldu. Bu pakt 1949'da kurulan NATO'ya karşı komünizm ile idare edilen ülkeleri korumak için sona ermiştir. Bu örgütün varlığı 1991'de Sovyet Rusya'nın dağılmasıyla sona ermiştir diyoruz Varşova Paktı'nı. Sovyetler Birliği'nin hakimiyet politikasına tepkiler Macaristan gösteriyor. Kaç yılında? 54'te. Yugoslavya 48 ve 61'de Bağlantısızlar Harekatı'na üye oluyor. Sonra Çin ne yapıyor arkadaşlar? Sovyet Rusya'nın uydusu olmak istemediğinden Sovyet Rusya Çin ilişkileri gerginleşiyor. Çekoslovakya arkadaşlar, kötü olan Çekoslovakya ekonomisinden de etkisiyle mevcut yönetimi Sovyet Rusya'yı protesto eden gelişmeler yaşandı. İnsancıl komünizm denilen bir anlayış getirilmek istendi. Ancak Sovyet Rusya Prag'ı işgal ederek Çeklerin insancıl komünizm hareketine, Prag Baharı'na son verdi. İnsancıl komünizmi temsilcisi Alexander Dubček'tir. Karşına gelebilir. Batı blokunun kurulması, ABD sosyalizmin yayılmacı politikalarını çevreleme politikası ile durdurmayı amaçlamıştır. Bununla ilgili Truman Doktrini ABD'nin Türkiye ve Yunanistan'a yardım yapma düşüncesidir. Sonra Marshall Yardımı neydi arkadaşlar? ABD kapsamlı bir girişimde bulundu. 16 tane Avrupa ülkesine ekonomik, askeri ve teknolojik yardımda bulunmuştur. Tamam mı? Yunanistan ve Türkiye rahatlatmış bu yardım arkadaşlar. Ancak tüm Avrupa çeşitli sorunlar olduğu için 16 tane Avrupa ülkesine yardım edilmiştir. 1949 NATO Kuzey Atlantik Paktı Sovyet yayılmacılığına karşı ABD öncülüğünde kapitalist olan ülkeler tarafından kuruluyor. Kurucu üyeleri ABD, Kanada, Danimarka, Fransa, İzlanda, İtalya, Lüksemburg, Hollanda, Norveç, Portekiz, İngiltere'dir. 1952'de Yunanistan ve Türkiye'de üye oldu. 91'den sonrasında Varşova Paktı üyesi bazı ülkelerde NATO'ya üye olmuştur. Zaten dünya üzerindeki en güçlü pakt oluyor. Avrupa Konseyi 1949'da Londra Anlaşması ile kurulmuştur. Avrupa genelinde hukuk, insan hakları hukukunun korunması, eğitim, kültür geliştirilmesi gibi antlaşmaları kabul eden hükümetlerin arası bir kuruluştur. Tamam mı? Sonra geliyoruz. Schuman Planı neydi? 1950 Batı Almanya, Fransa kömür ve çelik üretimini denetleyecek tek bir organ oluşturulması ve ortalığa Avrupa ülkelerinde üye olmasını öngören plandır. Tamam mı? SEATO, diğer adıyla Manila Paktı, Kore Savaşı sonrası Uzak Doğu'da sosyalizmin yayılımını engellemeye amaçlı kurulmuştur. Avrupa Ekonomik Topluluğu 1957'de Roma Anlaşması ile kurulmuştur. Kurucu üyeleri Belçika, Almanya, Fransa, Hollanda, Lüksemburg ve İtalya'dır. 1957 Eisenhower Doktrini Sovyet yayılmacılığını Orta Doğu'da engellenmesi için ortaya atılan doktrindir. Bu sebeple ABD Orta Doğu ülkelerine de yardım sürecini başlatmıştır diyoruz. Notlarımıza geçiyoruz, yazıyoruz ve geliyoruz. Bu konuyu bitirmiş oluyoruz. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Türkiye ve dünya konumuz AYT'yi ilgilendirir. TYT'de de gelebilir mi? Gelebilir belki ama en çok AYT kısmını ilgilendiriyor. Sayfa 219, 222'yi açıyorsun, tamam mı sevgili dostum? Bilgi Arşivi TYT tarih kitabında çözdün mü? Pekiştirdin mi? Artık soru kaçırmak var mı? Yok. 22. gün bitti mi? Bitmedi. Bu soruları çözüyorsun. Bu kitap yetmediyse ÖSYM'nin çıkmış sorularını çözerek daha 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 pekiştirmiş oluyorsun. Soruları kaçırmıyorsun sevgili arkadaşlar. TYT AYT kampımızın 22. günü burada sona ermiş oluyor. 23. ve 24. son günde görüşmek dileğiyle kendine iyi bakıyorsun. Takip etmeyi, bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsun.